Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 19-25 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, sizin için yılın önemli bir dönemi başlıyor. Evet, bu hafta hafta sonunda Yengeç burcunda yeni bir ay doğacak. Onu takip eden 15 günlük sürecin sonunda da burcunuzda bir dolunay meydana gelecek. Kuşkusuz yılın bu dönemi, özellikle Temmuz ayı, sizin yaşamınızda önemli kadersel değişimlerin, kırılmaların, dönüşümlerin olabileceği bir süreç. Haftanın ilk günlerinde ayın ışığı kapanacak ve geçtiğimiz ayın konuları da artık sonlanıyor. Ve siz bunları bir gözden geçirebilir, değerlendirebilirsiniz. Ayın 21'inde Güneş ve Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor ve artık ilişkiler evinizi daha fazla aydınlatacak. Bir süredir Mars Yengeç Burcu'nda. Zaten hani bu alanda mücadeleleriniz başlamış olabilir. Ancak Güneş ve Merkür'ün de o alana geçmesi bazı şeyleri daha fazla aydınlatacak ve sonuç almanızı kolaylaştıracak, biraz daha işleri yoluna koyacak diyebiliriz. Cumartesi günü ise ayın 24'ünde Yengeç Burcu'nun 2 derecesinde yeni bir ay doğuyor. Özellikle doğum gününüz Aralık sonlarındaysa bu yeni aydan çok daha güçlü etkiler alabilirsiniz. İlişkilerinizle ilgili yeni enerjiler var. Güneş ve Ay ile beraber Merkür'ün ve Mars'ın da Yengeç Burcu'nda olması motivasyonlarınızın da tamamıyla ilişkilere odaklanabileceğini işaret ediyor. Evlilik kararı alabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz, nişanlanabilirsiniz, işbirlikleriyle ilgili girişimler olabilir. Evliyseniz eşiniz ve partnerinizle ilgili bazı yeni konular gündemde olabilir. Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la, yani burcunuzdaki Plüton'la Venüs'ün çok güzel bir üçgeni var. Bu da özellikle aşk hayatınız, romantizm, çocuklarla ilgili konuları destekliyor. Evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz örneğin. Hamilelik, doğum gibi konular olabilir, gündeme gelebilir. Bunlar yine ilişkilerinizi güçlendirecek, ailevi ilişkileri güçlendirecek konular. Ve kendinizi keyifli, mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle beraber güvende hissedebileceğiniz bir yeni ay doğacak sevgili oğlaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.